Kusura bakma Murat'cığım ya. Hiç yardımcı olamadım sana tüh. Ben de senden daha fazlasını bilmiyorum ne yazık ki. Sen hayatı niye bu kadar dert ettin ki?
Yani niye olacak? Sonuçta babalarımız arkadaş. Bir adam bize emanet etti bir yerde yani o yüzden.
Ha ha.
Yani ona karşı sorumlu hissediyorum kendimi, anlatabiliyor muyum?
Ha ha.
Bir de bugün böyle galiba hayatıma biri girecek deyince.
Ha. Wow! No way! Hayatın hayatına biri mi giriyormuş? Wow!
Yani sana bu konuda bir şey söylemedim mi?
<laughs> Yok canım. Bizimki tamamen iş, sempatik iş ilişkisi. Sen bu konuya niye bu kadar takıldın?
Göründüğü gibi değil aslında. Bence ikili ilişkilerde bir tecrübe eksikliği var. En azından kısa sohbetlerimizden bunu çıkardım. Onun üzülmesini istemiyorum yani. Bütün mesele bu.
Bak ya. Şimdi ben de endişelendim. Zaman kötü, kız genç, güzel ve gerçekten biraz saf. Gözüm üstünde olur. Sen merak etme, gerekirse paslaşırız. Kurtlara yedirmeyiz kuzumuzu.